Hello everyone, this is Yaşar Teacher from English Fiesta with Yaşar Teacher channel. How are you doing? Herkese selam. Dünya Kadınlar Günü için çektiğimiz video serisinde şu an tam 8. videomuzu çekiyoruz. Hazır mıyız? If you educate a man, you educate an individual. If you educate a woman, you educate a nation. Evet, örnek kelimelerimiz education, future, knowledge. Örnek cümleler. Education is the key to success. İkinci cümle. On future depends on what we do today. On future depends on what we do today. Son cümle. Knowledge should be shared, not hidden. Evet, en sevdiklerimden biri. Knowledge should be shared, not hidden. Görüşmek üzere, goodbye.